Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zamanki gibi kırtasiye vlog çekeceğiz. Ben bugün çok enerjiyim. Hadi videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. 2 saniyenizi alır arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, burada Pritt'in standı var gördüğünüz gibi. Burada üçlü mini Pritt'ler var. Şu şekilde fiyatları. Burada tekli Pritt'ler var. Şu şekilde. Burada 12'li kurşun kalemler var arkadaşlar Pritt'in. Fiyatı şu şekilde. Burada ikili Pritt'in silgileri var. Koyu renkli. Burada onlu silgileri var rengarenk gördüğünüz gibi. Burada 12'li kurşun kalemler var arkadaşlar. Boyama kalemleri. Kalem tıraş da var aynı zamanda şurada. Burada sulu boya var arkadaşlar. Burada arkadaşlar parmak boyası var Pritt'in. Şu fiyatları şu şekilde. Burada pastel boya var arkadaşlar. Fiyat bu stand bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz fiyatları şu şekilde. Arkadaşlar ben burada bu standa geldim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir şey gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin tabii ki.
Arkadaşlar bunu hatırlayan var mı? Hatta unutan var mı? Yorumlara yazsın. Sen de çok seviyordun bunları küçükken.
Evet, içiyorduk küçükken. Bu yazıya katılanlar arkadaşlar söylesin. <laughs> Çok komik. Bu şekilde mataralar var arkadaşlar.
Söyle.
Ben bunlardan çok memnun değilim. Plastik ya. O yüzden bunların metalleri daha güzel oluyor arkadaşlar. Burada keçeli kalemler var gördüğünüz dörtlü. Sınav silgisi var arkadaşlar üçlü. Fiyatları şu şekilde. Burada kalem etiketi var arkadaşlar. Birinci sınıftayken çok kullanıyorduk. Kalemler kalem kutular kaybolmasın diye. Burada üçlü şey var. Tahta kalemi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada böyle kurşun kalemler var. Arkadaşlar ben bunlardan açıkçası çok memnun değilim. Ben daha çok mesela Rotring kullanıyorum. Böyle uçlu kalemler kullanıyorum. Bunlar daha rahat oluyor. Bunlar benim elimi acıtıyor arkadaşlar. Burada üçlü büyük silgiler var arkadaşlar. Şu şekilde aslan, kedi var arkadaşlar. Burada altılı kurşun kalemler var. Faber-Castell'in. Fiyatları şu şekilde.
Altılı böyle simli kalemler var arkadaşlar. Fiyatları şu şekilde. Burada küçük kalem kutu var arkadaşlar. Burada rengarenk pospitler var. Gördüğünüz gibi. Derslerde falan çok kullanıyorum ben arkadaşlar. Böyle program yazıyorum. Bu sene ben LGS öğrencisiyim arkadaşlar. Ben bunları bu ara çok kullanıyorum. Ablam bana ödevlendirme falan veriyor. Arkadaşlar. Burası bu şekilde gördüğünüz.
Bu neymiş?
Bu şey suluk galiba.
Bakalım. Aa, çok değişik. Açalım bakalım mı içine?
Aynen suluk.
Çıkıyor mu?
Şu şekilde arkadaşlar suluk. Çıkmıyor. Dur. Yok yok çıkmıyor. Renkli ayıcıklı suluk arkadaşlar. Burada Rotring'ler var. Ben her zamanki gibi bunlardan çok memnunum arkadaşlar. Burada 159 liralık Rotring var arkadaşlar.
Tekli, silgisiz olan.
Teklisi, silgisiz, teklisiz.
Bunlar silgili.
Bunlar silgili.
Ama bunlar daha kaliteli bence.
Bunların aynen.
Bak farklı ikisi ya bunlar. Çok fazla gitmiyor da.
Bunların fiyatı 64 lira. Burada ikili silgiler var arkadaşlar. Rotring'in aynı zamanda. Fiyatları bu şekilde. Burada tükenmez kalemleri var. Fiyatları şu şekilde arkadaşlar. Burada defterler var arkadaşlar.
Bunun fiyatını göremedim ama.
Bu resim defteri şurada.
Ha evet, orada yazıyor.
Aynen.
Resim defterinin fiyatları.
Burada yazıyor.
Desenleri de var. Çok güzel.
Aynen.
Küçük boy ama.
Aynen küçük boy. Burada fon kartonlar var arkadaşlar.
Burada okul çantaları standart.
Avengers'le.
Ne kadarmış okul çantaları?
Şu şekilde.
Tamam.
Arkadaşlar burada Avengers. Şu ikisini takım yapacaksınız. Çok güzel olur. Küçüklere göre.
Evet.
Burada keçeli kalemler var arkadaşlar. 12 lira.
Yani
Burada sulu boya var resim yapmak için. 12 renk arkadaşlar.
burada da süslü çıtlı kalemler.
Evet, süslü çıtlı kalemler var.
Çok güzel.
Tükenmez kalemler.
Düştü. <laughs>
Burada dinozorlu kalemler var. Bu çok güzel değil mi?
Aa,
Yumuşak böyle. Su kuşu gibi.
çok güzelmiş.
Defter aynı zamanda arkadaş.
Erkek olanı.
Erkek olan da bu da aslında kız için, herhalde kız için var.
Evet sanki.
Aynen. Burada küçük not defteri var. Yani. Kareli.
Bu şekilde.
Üçlü bantlar.
Bunlar neymiş? Aynı şekilde.
Bunlar poşet seti.
Aa, çok güzelmiş.
Evet güzel. Defter de var.
Ablan gördüyse bunları kesin almıştır. Bunlar da çok kullanışlı oluyor.
Aynen bunlar mesela işe gideceksin ya da okula gideceksin. Buraya sıkıştırıyorsunuz kağıdını.
Desenleri nasıl varmış bakalım. Aynısı zaten.
Bu da aynı şekilde. Bu var arkadaşlar.
Mavi nasılmış?
Mavisi.
Bu da güzel. Tamam, bu şekilde.
Beyazı çok güzelmiş. <laughs> Köpek var. Ben bu arada bunlardan çok memnunum. Kağıtlarımı falan buna koyuyorum. Hem buruşmuyor hem kaybolmuyor.
Evet. Üçlü bant.
Üçlü bant. 12.90 arkadaşlar gördüğünüz. Burada kalem tıraşları var. Burada uçlu kalem var arkadaşlar.
Lektür. Yani bu markanın bütün ürünleri var burada.
Aynen burada onların var. Burada
Evet, set.
ataç sheet'i var.
Bayağı iyiymiş fiyatı.
Aynen iyi güzel. Burada kalem tıraş var. Böyle uzuyor.
Minik, çok güzel. Bu tahta kalemleri gösterdik sanki orada.
Aynen bunları göstermiştik. Burada kalem kutular var. Arkadaşlar Mısır'a gitmiştik. Orada uzaylısı vardı. Burada da kızlısı var arkadaşlar. Bu şekilde.
Değişikleri de var sanki ha.
Aynen arabalısı var. Aynı şekilde. Aynen.
Tamam.
Burada lektörün şeyleri var. Kurşun kesili kalemleri var aynı şekilde. Şu şekilde. Bu şekilde.
Defterlerin fiyatları da bu şekilde zaten.
Evet. Burada defterler var. Çizgili. 60 yaprak bu. Basketbolda 80 yaprak arkadaşlar. Bu da çizgili.
Sana da lazım Emir.
Evet lazım. Ben daha çok bunlardan çok memnun değilim. Bunlar yırtılıyor ve yırtıldı mı da sayfalar full geliyor.
Evet.
Bunlardan ben daha memnunum. Böyle yırttım mı daha tek tek geliyor ya.
Aynen.
Bunlar çizgili arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olup like atmayı lütfen unutmayınız. Sizin için o kadar emek veriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.